Merhabalar. İkinci oturumumuzla birazdan devam ediyor olacağız. Öncelikle çekilişlerimizi hatırlatıyor olalım. L C Y iki'nin yapmış olduğu Design Thinking ve Lean Startup eğitimi çekilişlerine de katılmayı unutmayın. Çekilişler ve daha fazlası için Instagram'da özyeğin nokta org, ies Sabancı ve Bilkent MEC hesaplarını takip edebilirsiniz. Günün son oturumunun hemen ardından da Hadi yarışmasını oynuyor olacağız. Bluetooth kulaklık hediyeli Hadi yarışmasına katılmak için de Hadi uygulamasını indirmeyi unutmayın lütfen. Paylaştığımız akışta bu oturumda Microsoft vardı fakat e, belli teknik aksaklıklar sebebiyle şimdi Quick Sigorta ile devam ediyor olacağız. E, şimdi sırada Quick Sigorta'dan Chief Digital Officer Pınar Güney var. Hoş geldiniz Pınar Hanım.
E, merhaba Gizem, teşekkür ederim. Herkese merhaba diyorum.
O zaman ben isterseniz sahneyi size bırakıyorum.
E, peki, teşekkür ederim. E, bugün burada olmak, e, aranızda olmak hem çok güzel hem çok heyecanlı. Ben de kariyerimin bir döneminde üniversitede e, dijital transformasyon eğitimi vermiştim. O yüzden bu gençlerin enerjisini çok beğeniyorum. Hem e, ekranın önünde hem de bu organizasyonu yapan arkada gerçekten pırıl pırıl gençler var. E, onlara ayrıca teşekkür ediyorum tekrardan. E, onlarla da konuşurken aslında bugün biraz nelerden bahsedelim dediklerinde birazcık kariyerinizden, e, işte e, ben yurt dışında okudum bir süre, burada aldığım burstan vesaire bunlardan da biraz bahsetmemi istemişlerdi. E, dolayısıyla hani e, birazcık da aslında konuşmada e, bunlardan bahsetmek istiyorum. Ben şu an Quick Sigorta.
Teknik bir aksaklık yaşıyoruz anladığım kadarıyla Pınar Hanım'la. E, isterseniz kısa bir ara verelim, ardından yine devam ederiz. Teknik arızayla karşılaştık. O yüzden hepinizden özür diliyoruz öncelikle. Şimdi Pınar Hanım'la devam ediyoruz.
E, teşekkürler Gizem tekrardan. E, ben baştan alayım o zaman. E, çünkü bilemiyorum şu an nerede kaldığımı ama e, konuştuğumuzda e, benim hani kariyer yolculuğumdan biraz bahsetmemi istemişti Gizem. E, yurt dışında okuduğumu ve burstan. E, bundan biraz bahsedeyim. Ben de e, İTÜ mezunuyum ama girerken işte önceden yazıp sonra kazananlardanım. Bizim dönemimizde e, mühendislik okuyup üzerine M B A master'ı yapmak gibi bir trend vardı. Dolayısıyla ben de o yüzden aslında bir mühendislik tercih ettim. Sonra da yurt dışında ya da işte Türkiye'de bir M B A master'ı yapmayı kafama koymuştum o dönem. Ee, onun için e, fakat o dönemki e, akıl aldığım kişiler, mentorlar diyeyim, e, birazcık iş deneyimi edinmemi, ondan sonra da aslında e, bir master'a gitmemi önermişlerdi. Bunun için de Pamukbank'a ben ilk girdim. E, Pamukbank'ta yaklaşık üç yıl işte o dönemde gene en inovatif projelerin başındaydım. Bugünkü e, internet şubesi e-banking adı altında işte televizyondan dijital bankacılık yaptığımız bir dönemdi. Sonrasında evet ben artık yurt dışına gidebilirim diye düşündüğümde e, master için e, biraz burs arayışlarına da girdim.
E, ben ailemin tek kızıyım. Dolayısıyla böyle çok Amerikalara falan da gitmemi çok istemediler. Dolayısıyla birazcık da Avrupa'dan bir takım alternatifler ben e, aradım. E, bunun da ilk ile Türkiye Eğitim Vakfı ve Alman hükümetinin ortaklaşa verdiği bir e, burs vardı ve buna başvurdum. E, şans eseri ki o dönemde Pamuk Bank ve Türkiye Eğitim Vakfı böyle karşılıklı yerlerdeydiler. Gittim görüştüğümde e, işte bana e, Türk not ortalamamı, İngilizce seviyemi e, vesaire bütün bu kriterleri doldurduğumu söylediler. Fakat şöyle bir sıkıntı vardı. Ben mühendistim ama M B A master yapmak istiyordum. E, fakat onlar mühendislere mühendislikle üzerine master, e, işte işletmecilere de M B A master veriyorlardı. E, yaklaşık, burada bir abartı yok, iki ay boyunca her öğle tatilinde Türkiye Eğitim Vakfı'ndan Hüseyin Bey'e, buradan da anayım kendisini, gidip masasının önüne oturup aslında bir mühendisin işletme master'ına ihtiyacı olduğunu, M B A'ye ihtiyacının olduğunu, çünkü aslında işletme öğrencilerinin zaten dört sene boyunca bu işleri okuduklarını, benim buna daha çok ihtiyacım olduğunu ben e, söyledim. E, ve ya iki ayın sonunda her gün gide gele gide gele onları bu konuda ikna ettim. Sonra dediler Almanya'dan e, mülakat için gelecekler, onları da ikna edersen olur. E, bu mülakatı da ikna, onları da bu konuda ikna ettikten sonra ben bursu kazandım. E, bu konuda ailem ve çevremden o dönemde şöyle şeyler gelmişti. Evet, torpil işler, işte sana çıkmaz vesaire gibi. E, buradan gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. yirmi senedir aynı kişiler işin başında. E, hiçbir torpil işlemeden e, kazanılabiliyor. Yeter ki bu kriterler de olsun. E, bu anlamda sizler daha iyi biliyorsunuz ama e, yurt dışında, özellikle Avrupa'da da bu burs imkanları vesaire, e, puanlarınız, İngilizce seviyeleriniz uygun olduğu sürece e, imkanlar açık. Ee, özellikle Avrupa benim için çok önemli bir adım oldu. Çünkü e, Avrupa biraz her şeyi kendi kendine yapabileceğiniz bir yer. Biz burada Türkiye'de hani ailelerimizin arasında aslında yaşarken özellikle üniversite çağlarında e, birazcık e, kendi kendimize ayaklarımızın üzerinde durmuyoruz. Ama yurt dışında bir master yapmak bu anlamda e, çok şey kazandırıyor. Dolayısıyla bir e, Almanya'da M B A master yapmak ya da Almanya'da bir yurt dışında bir e, master'da bulunmak e, ve oralarda survive etmek size çok fazla şey kazandıracaktır. Ayaklarınızın üzerinde durmayı öğretecektir. Bu anlamda ben sizlere bunu önerebilirim. Özellikle kızlara e, başta olmak üzere önerebilirim. Çünkü orada bir staj imkanı bulduğunuz zaman, kendi kendinize çalıştığınız zaman çok daha fazla özgüveniniz artacaktır. E, Avrupa'da da hem İngilizce programlar var e, ve hem de e, çoğu devlet üniversitesi olduğu için e, ücretsiz e, okullar da var. Bu konuda e, benim naçizane bir tavsiyem olur. E, sonrasında ben N C R'da e, staj yaptım ve orada çalışmaya da devam ettim Almanya'da uzun süre. E, ülkeme döndüm. Sonra tekrardan e, yurt dışında çalışmaya gittim. Betting sektöründe çalıştım. E, gene Viyana'da. E, sonra Türkiye'ye döndüm. Turkcell'in e, dijital kanallarının başına geçtim ve orada çalıştım. E, D N R'da genel müdür yardımcılığı yaptım. Şu anda Quick Sigorta'da Chief Digital Officer olarak çalışıyorum. E, bakacak olursanız betting'den perakendeye, işte telekomdan e, sigorta sektörüne kadar çok farklı sektörlerde çalıştım.
E, ve ama gerçek ekspertliğim tabii dijital pazarlamaydı. Bu anlamda şunu da söylemek istiyorum. Hani eski dönemlerde vardı bir C V gelir ve C V'de e, işte bir kişi on beş yirmi sene aynı e, departmanda, aynı şirkette çalışmış olur. Bu eskiden evet çok güzel, işte sadık bir çalışan gözüyle bakılırdı. E, bu yine böyle olabilir ama e, bir yandan da şunu sorgulanıyor artık diye düşünüyorum. Bu kişi gerçekten bu konfor alanının dışına çıkmış mı hayatı boyunca, yoksa sadece o alanda hiçbir risk almadan e, çalışmış mı? E, ve ne kendini bir yere götürebilmiş, ne şirketi bir yere götürebilmiş. Dolayısıyla benim e, biraz da önerim, eğer bir yerden memnun değilseniz e, ve e, neler, yani bir yerden memnun değilseniz, şu andaki şirketinizden memnun değilseniz, bölümünüzden memnun değilseniz her zaman değiştirin bence. E, değişikliklere açık olun ve konfor alanından çıkın diye e, söyleyebilirim. E, bu arada gelen sorulara bakıyorum. Evet, e, sorulardan biri de e, değişenler karşısında neler yapacağız? Ne, e, gelecekte bizi neler bekliyor? Meslekler, sektörler neler değişecek diye soruyor arkadaşlar. E, bizden sonraki oturumda da Bülent Bey var. Kendisi çok değerli bir konuşmacıdır. Biz e, bu C D O etkinliklerinde de bunları konuşuyoruz. Aslında e, gelecekte tabii ki de çok şey değişecek. İşte hangi teknolojiler değişecek diye soruluyor. Hepimizin bildiği bugün yapay zeka var, I O T'ler var, otonom araçlar var. E, bunlar tabii gelecek. Bunları biz biliyoruz aslında. Bu teknolojiler gelecek. Ama önemli olan aslında bilemediğimiz de bir sürü teknoloji de gelebilir bu anlamda hiç hayal edemediğimiz. E, dolayısıyla bunlar da bizim tavrımız ne olacak? Yani biz e, böyle bir değişiklik olduğu zaman, e, illa bunun bir teknoloji değişikliği olmasına da gerek yok. Bakın bugün bir pandemi oldu. Hepimiz ne olduk? Evlerdeyiz. Dolayısıyla böyle bir değişiklik olduğu noktada e, bireylerin ve şirketlerin adaptasyon yetenekleri ortaya çıkıyor. Siz birey olarak bu teknolojik değişikliklere nasıl adapte oluyorsunuz? Şirket olarak bu değişikliklere nasıl adapte oluyorsunuz? Bu bence çok kritik. Bugün bazı bireyler evden çalışamadılar mesela. O buna hemen adapte olamayan kişiler oldu. Çünkü evden çalışmak da çok kolay değil. Sabah o motivasyonla kalkıyorsunuz, laptopunuzu açacaksınız. Çok daha fazla belki çalışılıyor ve verimli çalışmak çok önemli bu süreçte. Bazı kişiler buna ayak uyduramadı. Ama bazı şirketler de aynı şekilde ayak uyduramadı. Biz Quick Sigorta olarak ilk günden, bu pandeminin çıktığı ilk günden beri Ahmet Bey de söyledi. Biz bütün süreçlerimizi zaten dijitalde yaptığımız için, teknolojiye yatırım yaptığımız için ilk günden itibaren biz hepimiz evlerden gönül rahatlığıyla çalışmaya başladık. İşte bütün hasar süreçlerimize, müşteri hizmetlerimize, üretimimize vesaireye kadar, acentelerle olan ilişkilerimize kadar hepsini bu geliştirdiğimiz teknolojiler sayesinde devam ettiriyoruz. Dolayısıyla hiçbir aksaklık olmadan entegre bir şekilde de bu çalışmalarımız devam ediyor.
Ee, biraz eğitime de bakacak olursak, hani eğitimden de örnek vermek istiyorum, neler değişecek diye sormuşlar. E, gene değişen e, teknolojilere de biraz ayak uydurmak lazım. Bizim dönemimizde e, biraz da ezbere yönelik bir eğitim vardı. Dolayısıyla gene hani e, biz çocuklarımızı bu gelen yapay zeka ile birlikte ezberin karşısında yapay zeka mı bırakacağız, yoksa gerçekten işte okuduğunu anlayan, muhakeme yeteneği yüksek, işte yapay zekayı fark eden, onunla belki işinde kullanan gençler mi eğiteceğiz? Bunlar çok kritik bence. Ee, geleceğe yönelik hani benim söyleyebileceklerim bunlar olur. Diğer bir e, konu ise aslında şuna da dikkat edilebilir. Hani neler değişecek, biz nasıl dikkat edeceğimizin yanında değişmeyenlere de odaklanmak lazım. Yani Jeff Bezos'un bir sözü var. E, şirketler on yirmi sene içerisinde nelerin değişmeyeceğine odaklanırlarsa stratejilerini buna göre değiştirirler diye. Ben buna çok e, doğru buluyorum aslında. E, çünkü bir yirmi sene sonra örnek veriyorum bir e-ticaret sitesi. Bugün neyse bir müşterinin beklentisi aynı zamanda en hızlı ürünü almaksa yirmi sene sonra da bu aynı şekilde olacak. Hiçbir müşteri şey demeyecek. Evet, daha bana yavaş gelsin. Bunu hızlı göndermenin yöntemi değişebilir. Teknolojiyle çok farklı yöntemler olabilir. Ama günün sonunda bu olacak. Buna göre stratejiler değişebilir. Bireyler de buna dikkat edebilir, gençler de buna dikkat edebilir. yirmi sene sonra hangi yetkinlikler ön plana çıkacak? İşte disiplinler arası öğrenme olabilir, özgün düşünme, iletişim, pazarlık yetenekleri, insan ilişkileri. Hani biz de biraz daha bu yapay zeka ve diğer teknolojiler karşısında daha elimizi güçlendirebilir diye e, bu açıdan düşünüyorum. E, biraz pandemiyle ilgili hayatımızda neler değiştiğiyle ilgili e, konular vardı. Bizim pandemi ve iş, bizim aslında pandemi hem ev yaşantımızı hem de iş hayatımızı aslında komple değiştirdiğini ve buradaki dinamikleri de alt üst ettiğini düşünüyorum bir yandan. Biz ev hayatımızda biraz daha yeni bir stili benimsemiştik. İşte daha çok dışarılarda yemek yiyorduk, çok tüketiyorduk, belki israf ediyorduk, işte her şeyi dışarıdan alıyorduk. İş hayatımızda ise biraz daha eski bir yapıdaydık. İşte dokuz altı işe gidiyorduk, uzun toplantılar yapıyorduk, trafikte enerjimizi sarf ediyorduk. Şimdi bunlar komple alt üst oldu. Ev yaşantımız, hani belki sizler değilsiniz ama anne babalarınız işte şimdi ekmeği, turşuyu, salçayı vesaire her şey evden yapar oldu. Eskiye bir dönüş oldu. Ev yaşantısında komple yer değiştirdiler. İş yaşantımız da yeniye taşındı. Yani online işte toplantılar, konferanslar, bütün süreçlerin online olması. Bunlar çok fark etti. Ee, bizim e, C E O'muz Levent Bey'in de güzel bir sözü var. Biz Quick Sigorta olarak dijital e, doğduk, dijital büyüyoruz, dijital dönüşmüyoruz. E, bu anlamda biz tabii şanslı şirketlerden biriyiz. Bütün süreçlerimizde buna göre devam ettirdiğimiz için hani hem bu konuda adaptasyonumuz çok iyi oldu. E, bu anlamda e, gelen sorulardan biri de hani şirketlerde bu organizasyon ve dijital e, transformasyonu nasıl olacağı yönündeydi.
Benim kariyerimde farklı farklı yerlerde tabii dijital anlamda çalıştım. Bunlardan bir tanesi de bir Turkcell sorusu vardı. Şimdi dijital transformasyon projelerinin yüzde yetmiş, yüzde sekseni hala globalde fail ediyor. Başarısızlıkla sonuçlanıyor. Bunlardan en önemli sebeplerinden bir tanesi aslında bunun tamamen bir teknoloji yatırımı olarak görülmesi. Siz ne kadar teknoloji yatırım yaparsanız yapın, iş süreçlerinizi, şirket kültürünüzü, organizasyon yapınızı değiştiremezseniz teknolojiye yaptığınız yatırım sizi geleceğe taşımayacaktır. Dolayısıyla burada kritik olan aslında bu dijitaldeki süreçleri nasıl şirketle entegre ettiğiniz. E, Turkcell'deki projeyi sormuşlar. E, ben iki bin on iki yılında Turkcell'in dijital kanallarının başındayken e, Turkcell'in dijitalleşmeye, daha dijital transformasyonu kimsenin konuşmadığı dönemlerde projeyi yönetmiştim. E, büyük bir projeydi ve başarıyla sonuçlandı. Bunun e, başarıyla sonuçlanmasının pek çok sebebi ve kriteri vardı aslında. Bunlardan e, en önemlilerinden bir tanesi doğru ekipti. Yani doğru bir dijital kanallar ekibi. E, teknolojiye yatırım yapan ve e, o dönemin iyi ve başarılı ve dedike bir e, teknoloji grubu e, diyebilirim. İyi bir ajans seçimi. Ama bunlardan da daha önemlisi üst yönetimin buna e, sahip çıkması, üst yönetimin bunu e, desteklemesiydi. Ve Turkcell'in içerisindeki bütün departmanların içerisinde de her bir kişinin bu projeye dahil olmasıydı. E, biz aslında Quick Sigorta'da da aynı şekilde devam ediyoruz. Yani bizim Quick Sigorta'da da e, yapımız tamamen bu. Çünkü e, biz Quick Sigorta'da kırk beş kişiyiz ve bütün süreçlerimizi aslında bu anlamda teknolojiye yatırım yaparak e, geliştirdik ve bu şekilde dizayn ettik. E, çünkü genelde dijital departmanlar şöyle bir uydu şeklinde şirketlere entegre edilmeye çalışıyorlar. Şimdi hal böyle olunca siz dijital departman olarak şirketi bilmiyorsunuz, sektörü bilmiyorsunuz, şirketle şirketin gitmek istediği yönü bilmiyorsunuz. Aslında belki iyi bir dijitalci olarak, işte iyi üniversitelerden mezun olmuş bir dijitalci olarak şirkette bir şeyler iyi niyetle yapmaya çalışıyorsunuz ama şirkete bir faydası olmuyor bunun. Dolayısıyla önemli olan bu dijital departmanların şirketin bütün bünyesine yedirilmiş olması. E, bu anlamda ben mesela kendimden örnek verecek olursam e, bütün şirkete birlikte çalışmaya çalışıyorum ve hatta yani ana branştan da uzaklaşmadan işte özellikle de acentelerin dijitalleşmesi üzerine yoğun olarak çalışıyoruz. E, bizim şirketimizin üst yönetiminin de bu I T ve dijital konularda özellikle Ahmet Bey'le de gördünüz. Kendisinin e, bu konulara hem çok ilgisi var hem de çok bu konularda çok destekliyor açıkçası. E, böyle dijitalin ve I T yatırımlarının ayrı bir yerde kalması değil, bütün şirketin bünyesine yayılmasını sağlıyor. Bizim genlerimizde bu var o anlamda diyebilirim. Ee, hani böyle işte konuştuğumuz gibi hiçbir zaman dijitali Quick Sigorta'da online poliçe kesmek olarak görmedik. Ee, bugün e, Ahmet Bey'in de bahsettiği gibi bütün acente e, süreçlerimiz, yani normal şirketlerde otuz kişinin yaptığı işi biz bugün iki kişiyle yapıyoruz acenteler departmanında. üç aylık olan acente açma sürecimizi gene e, çok kısa süreler içerisinde bir buçuk ayda bin beş yüz tane acente açabildik. Bunlar tabii bizim Büyük ve iyi teknolojik yatırımlar yapmamız da oluştu ama birkaç da şöyle örnek vermek istiyorum. Aslında illa dijital transformasyon için çok büyük yatırımlar, çok büyük teknoloji yatırımları da yapmaya gerek yok. Bir yandan dataya iyi bakmak ve şirket süreçlerini iyi analiz etmek de önemli. E, bu bizim büyük büyük projelerimizin yanında işte bu Q-portlar, evde, evdeyiz, hizmetinizdeyiz, agent değil, acente gibi gerçekten arkalarında akıllı <clears throat> makine öğrenmesi, yapay zekanın olduğu platformlarımız evet var. Ama bunun yanında biz dataya bakarak da kendimize çok işler çıkarttık. Örnek veriyorum, bizim müşteri hizmetlerimize günde üç yüz tane acentem kim diye telefon geliyordu. Şimdi bu çok aslında basitçe dataya bakarak çıkarabileceğiniz bir insight. Biz web sitemize acentem kim diye bir yer koyduk. Müşteriler poliçe numaralarıyla gelip buradan acentelerini öğrenebiliyorlar. Bu ne oldu? Bizim üç yüz tane telefona bakmam, bakmamamıza sebep oldu ve burada ciddi bir cost saving'imiz oldu. Müşterilere çok daha uçtan uca bir hizmet vermiş olduk. Aynı şekilde online zeyil, yani zeyil dediğim zaman belki anlamayabilir arkadaşlar, e, poliçe değişikliği gibi bunları biz gene online'a taşıyan ilk sigorta firmasıyız. Bununla da ilgili gene herkes her şeyi, e, bireyler gelip bunları telefondan değil ama online bir şekilde yapabilir oldular. Hem acentelerimizin hem de e, müşterilerimizin iç süreçlerini hızlandırdık. Bunlar sadece bizim dataya bakarak e, bir takım yaptığımız e, çalışmalardı. E, gene e, şunu söylemek istiyorum. Aslında eğer böyle biraz dataya bakmadan, datayla ilgili ya da iş süreçlerine benim bu yaptığım geliştirme, bu yaptığım teknik yatırım, dijitalleşme süreçlerimi etkileyemeyecekse bu sadece bir P R olarak kalıyor şirketlerde. Ee, örnek veriyorum, telematiksler mesela yurt dışında çok fazla kullanılıyor. Bunlar bu araçlara takılan işte sizin ne kadar hızlı gittiğinize, frene ne kadar bastığınıza vesaireye gösteren aslında e, aygıtlar sizin arabanıza takılıyor ve bununla ilgili size bir takım bilgiler geliyor. Sigorta şirketleri de buna göre size prim üretiyor. E, e, tespitler de yapıyor. Fakat Türkiye'de bu çalışmadı. Yurt dışından gelen yabancılar ise bize şaşırdılar. Yani niye bunu istemiyorsunuz dediklerinde e, biz aslında şunu söyledik. Bizim Tramer diye bir altyapımız var ve biz zaten buna ihtiyacımız yok. Dolayısıyla biz bütün hasar süreçlerini vesairelerini e, buradan öğrenebiliyoruz. Dolayısıyla hani bizim böyle bir yatırım yapmamıza gerek yoktu Türkiye'de. Çünkü zaten bunlar bizim elimizde vardı gibi. Hani bu takım şeyleri de biz hani P R olmadan gerçekten işimize ve süreçlerimize faydalı olacak e, geliştirmeler ve projeler yapıyoruz. İşte örnek veriyorum, Türkiye'de ilk defa drone sigortası gene Quick Sigorta tarafından yapılan inovatif projelerden bir tanesi gibi söyleyebilirim. E, Bunun yanında gene gelen sorulardan bir tanesi vardı. Quick Sigorta olarak pandemi döneminde biz müşterilerimizin ihtiyaçlarını belirledik. Ahmet Bey'in de anlattığı gibi. İlk önceliğimizin sağlık olduğunu fark ettik. Dolayısıyla da sağlıkta neler yapabiliriz diye. Hepimiz şu an evde bir şey olduğu zaman korkuyoruz. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Bir ateşlensek hastaneye gitmek istemiyoruz. Mutlaka en önemli şey online bir e, doktordu aslında bizim için. Biz bütün e, trafik ve kasko poliçelerimize bunu ekledik. E, danışabilecekleri bir online danışmanı, acil bir durumda gene ulaşabilecekleri e, acil ambulans hizmetini E, sizlere de buradan hediye etmek istiyoruz. Umarım ihtiyacınız olmaz ama e, Quick Sigorta'nın mobil uygulamasını indirdiğiniz noktada e, fırsat butonuna basarsanız bu yayına katılan herkese e, biz, biz kovid on dokuz destek paketimizi e, vermek istiyoruz. E, gençlerle yaptığımız bir çalışmadan daha bahsedeyim son olarak. Bu da e, aslında bizim e, teoriden pratiğe serbest atlayış adlı projemizdi. E, herkes sizler gibi tabii şanslı olmuyor. Ülkemizde bazı üniversitelerin de teknik altyapıları çok e, yeterli değil. E, bazı gençlerimiz özellikle sigortacılık alanında e, poliçeyi görmeden mezun oluyorlar. Sadece teorik bilgiyle e, mezun oluyorlar. Bu anlamda biz özellikle teknik altyapıları e, çok iyi olmayan üniversitelerden başladık. İlk e, Sivas'ın Zara ilçesindeki üniversitemize gittik. Onlara altyapılarımızı açtık ve e, onlara e, buradan poliçe satmalarını, poliçeleri görmelerini e, sağladık. E, onlardan gene başarılı olanları staj için e, bünyemize kattık diyebilirim. E, buradan bakınca hani sizlerin e, tarafından belki sigortacılık çok cool olan bir meslek gibi gözükmeyebilir ama çok öyle değil. İnanın burada gerçekten çok fazla fırsat var. E, içinizde girişimci olmak isteyen developer arkadaşlar vardır eminim. E, Ahmet Bey söyledi, ben de söyleyeyim. E, Türkiye'de çok fazla MartTech var, işte FinTech var vesaire ama InsurTech inanın çok fazla yok. Dolayısıyla burada çok büyük bir alan var, açık var. Ben hepinize eğer bu konuda biraz araştırırsanız çok faydalı işler çıkaracağınızı düşünüyorum. Biz de InsurTech'lere bu anlamda e, yatırım yapıyoruz. E, diye e, bitirebilirim aslında sözlerimi Gizem. E, son olarak bu e, en son e, Ahmet Bey'le konuştuğumuz bir sürprizimiz vardı bizim. E, ondan bahsedeyim istersen. E, evet, e, biliyorsunuz şimdi hepimiz evlerdeyiz. <clears throat> Bizim bu pandemiden önce çıkarttığımız bir ürünümüz vardı, Q kimlik ürünü. E, hepimiz kredi kartlarımızı internetten kullanıyoruz. Q kimlik ürünü hem sizin fiziksel ortamdaki kimliğinizi koruyor hem de dijital ortamdaki kimliğinizi koruyor. E, dolayısıyla bugünlerde Türkiye'de e, bu pandemi döneminde beş milyon kredi kartı ilk defa online'da kullanılmaya başlamış. E, bu çok kritik. Hem yani sizler en azından gençler olarak biliyorsunuz hangi linke tıklayacağınızı, nereye basacağınızı ama şimdi bir nesil var ki ilk defa hayatlarında bunu kullanmaya başlayan. Dolayısıyla onlar için de bu çok kritik. E, hem büyüklerimizin bu dönemde ihtiyacı var, hem aslında gençler de gene daha fazla şu an evde oldukları için sosyal medya vesaire daha çok yerlere giriyorlar. Bu Q kimlik sigortası hem sizin işte e, kredi kartı bilgilerinizi hem sosyal medya hesaplarınızı koruyor. Hem de aynı zamanda içinde bir antivirüs programı var. E, o yüzden de ben buradan e, spontan olarak bir e, beş kişiye Q kimlik hediye etmek istiyorum. E, bunu da bizim Quick Sigorta e, Instagram hesabını takip edip bize D M'den mesaj atan ilk beş öğrencimize de buradan hediye etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Eminim ki şu anda e, sizin yayınınızı da dinledikten sonra hemen e, sizin Instagram hesabınıza giren öğrenci arkadaşlarımız vardır. E, çok sağ olun Pınar Hanım. Tekrardan e, bütün hem konuşmanız için hem e, bize bugün zaman ayırdığınız için hem de yine Quick Sigorta'ya da tekrardan teşekkürlerimizi sunalım e, bugünkü ana sponsorumuz olduğu için.
E, teşekkür ederim ben de Gizem. Son olarak da herkesin geçmiş e, on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Hepinizin yolu açık olsun. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz Pınar Hanım.